Elem tara, bakmadın mı, görmedin mi ilellezine nafakû, münafıklık yapanlara. Münafıklık ne demek? İslam'a bir kapıdan girip bir kapıdan çıkmak demek yani. Kendini zahirde Müslüman, içte kafir olmak. Yekulune diyorlar li ihvanihimul keferu min ehli kitab. Ehli kitaptan kafir olanlara diyorlar ki bakın münafıkların ahlakını bize anlatıyor. Yanlışa giderken bu tip insanlar hep sana destek verir, gaz verir tabiri caizse. Dikkat et ey Müslüman. Ehli kitap, Naziroğulları zaten konumuz. Onlar kendi yerlerinden çıkmak istemiyorlardı ya hani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle aralarında zaten sözleşme vardı. Hiçbir sıkıntı yoktu. Şeytan geldi, vesvese verdi. Bu peygamber buraları alacak zaten vesaire diye arada hiçbir sıkıntı yokken yani. Sonradan bu peygamberi öldürelim fikrine kapıldılar ve öldürmeye niyetlendiler. Efendimiz'i Allah korudu tabi Celle Celaluhu. Bunlar buradan kalkıp gidelim düşüncesine geldiler. Çünkü neden? Resul-i Ekrem'e hıyanet ettiler yani. Bunlara münafıklar haber gönderiyorlar. Diyorlar ki Nazir oğullarına, ehli kitap bunlar, münafıklar haber gönderiyor. يَقُولُونَ لِإِخْوَانِهِمْ, münafıklar kardeşleri, ehli kitaptan kafir olan kardeşlerine yani Nazir oğullarına diyorlar ki لَاِنْ اُخْرِجْتُمْ, eğer siz memleketinizden çıkartılırsanız, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizi gelip oradan çıkartırsa kendi diyarınızdan, لَنَخْرُجَنَّ مَعَكُمْ, biz de sizinle çıkarız. Kesinlikle yani sizi bırakmayız. Sizinle aramızdaki muhabbet tamdır. Size bir şey olursa bize de olacak. Böyle diyorlar. وَلَا نُطِيعُ ف۪يكُمْ أَحَدًا أَبَدًا. Biz ne kadar burada peygamberin eli altında gözüksek de, Müslüman gibi gözüksek de biz ama sizin konunuzda kimseye itaat etmeyiz. Biz sizle beraberiz diyorlar yani. وَاِنْ قُوتِلْتُمْ, eğer size savaş açılırsa لَنَنْصُرَنَّكُمْ, biz size yardım edeceğiz. Vallahu yeşhedü innehum lekâzibun. Bu olaylar daha olmadan, peygamber onları daha çıkartmadan bunu söylüyorlar. Allah-u Teala da bunu haber veriyor. Daha olmadan. Allah şahittir ki onlar yalancıdır. Ne diyorlar bakın. Kendi yerlerinde oturan bir takım insanlar. Sen burada bir mücadele veriyorsun. Mücadelende yanlış bir şeye adım atmaya kalkışırsan onlar sana gaz veriyor. Hemen. Sen yap, biz de senin yanındayız. Biz sizin hakkınızda kimse itaat etmeyiz. Size bir şey olursa bize de bir şey olur. Biz hep sizinle beraberiz diye münafıklar böyle gaz verebilir. Aman ha dikkat. Onlar yalancıdır. Onların gazıyla hareket etmeyin. Neyi yapıyorsan Allah ve Resulüne göre, kitap ve sünnete göre yapacaksın yani. Diyor ki Rabbimiz la in uhricu, eğer memleketinizden çıkarılsalar o nazir ehli kitap, la yahrucuna, münafıklar onlarla beraber çıkmazlar. Kendi memleketlerini bırakmazlar yani. Ve la in kutilu, savaş açılsa onlara la yansurunum, yardım da etmezler. Bu Abdullah İbni Ubey bir elçi gönderdi diyor. Dedi ki ehli kitabı, o nazir oğullarına, kendi şehrinizi bırakıp gitmeyin. Sadece kendi kalelerinizi böyle sağlam yapın, duvarlarınızı. Benim yanımda demiş bin kişi var kendi kavmimden ve Araplardan.
Sizin o surlarınızın içerisine gireceğiz. Sizinle savaşıp orada öleceğiz. Onlar gelmeden biz sizin yanınızda olacağız. Kureyze kabilesi ve Gatafan'dan anlaşmalı olduklarınızla gelip size yardım ederler. Velhasıl onların diliyle yani Muhammed'i ve onun tabilerini yeneriz. Sorun yok, gitmeyin sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle söylediler. Nazir oğulları da bir tamaha düştü bu sözün üzerine. Ondan sonra Nazir oğullarının efendilerinden bir tanesi Selam bin Mişkem diye bir zat. Onların yöneticisine dedi ki vallahi inne kavle İbni Ubey le batıl. Bu münafıkların başı diyoruz ya biz. Abdullah İbni Ubey onun sözü batıldır dedi. Akıllı bir insanmış bu bak. Tutarsız konuşuyor, boş konuşuyor bu. Bizi helaka düşürmek için uğraşıyor. Gaz veriyor bize gidip Muhammed'le savaşalım. Sonra da gelsin bizim burada otursun kendisi. Bizi terk etsin. Neticede Müslümanların diyarı olunca bunlar da Müslüman gözüküyor ya. Gelecek yer. Orada rahat rahat yaşayacaklar zaten. Fakat bu akıllı insan Selam bin Mişkem bu güzel görüşünü söyledi. Abdullah İbni Ubey'in onları kandırdığını söyledi. Fakat onların yöneticisi dedi ki Muhammed'e düşmanlıktan, onunla savaşmaktan başka çare yok. O nasihat eden dedi ki vallahi fehuve vallahi celauna. Bu kendi diyarımızı terk edişimizdir. Buradan artık çıkıyoruz. Bu diyar bizden çıkıyor dedi yani. Madem kararım böyle biz buradan sürülüyoruz. Min ardina ve zehabe, mallarımız gidecek, şerefimiz gidecek, insanlarımızın çokları köle olacak, kimileri de öldürülecek. Ve aynı o şekilde de oldu. Bu ayetlerde Resul-i Ekrem'in peygamberliğinin sıhhati üzerine ve Kur'an'ın muciz olduğunu üzerine delili vardır. Birincisi ne? Sonradan vuku bulacak bir olayı nasıl vuku bulacağını Allahu Teala haber veriyor ve ne zaman sonradan vuku bulacak dediği şeyin de vaki olması. Yani ileride vaki olacak şeyi de beyan ediyor, nasıl vaki olacağını da beyan ediyor. İki türlü de hem peygamberimizin hem de Kur'an'ın sağlamlığının açık bir delili oluyor yani. Çünkü bu ayetler indiğinde daha henüz Beni Nazir'in fethi olmamıştı. Onların yeri alınmamıştı yani. Evet, münafıklar böyle söyler size. Biz size yardım ediyoruz, sorun yok, siz gidin gidin gidin. Diyor ki Rabbimiz yardım etmezler, sizinle beraber olmazlar. وَلَاِنْ نَصَرُوهُمْ yardım ediyor gibi gözükseler bile لَيُوَلُّنَّ edbar. Savaş meydanına çıktığı zaman arkasını dönüp giderler. ثُمَّ لَا يُنْصَرُونَ. Sonra hiçbir yardımda kalmaz, bulamazsınız. Allah muhafaza yani. Ayeti kerimede şuna bir uyarı vardır diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Men asallaha ve rasulehu. Şimdi bunda Beni Nazir ne yaptılar? Resul-i Ekrem'le olan anlaşmayı bozdular bunlar. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse, onların emrine muhalefet ederse, فَهُوَ مَقْهُورٌ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Dünyada da ahirette de kahrolacaktır. Rezil, rüsvay olacaktır. Ayet bunu gösteriyor. Ne kadar belirli bir vakit saltanat da sürse, sultan da olsa, kendi başına geleceklerden haberdar da olmasa, bir takım kendine fırsatlar da verilse, onlar istidraç, yavaş yavaş onu azaba çekmek için verilmiştir. Vakti geldiği zaman işi bitecektir. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Bu böyle yani.